Tenten'in Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Milu'nun boynunun ve kafasının nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Köpeğimizin kafası için sihirli halkamızı yapıyoruz. Sabitliyoruz. İçerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemizi yaptık. Halkamızı küçültüyoruz ve her ilmeğe çift batarak on iki tane sık iğne elde ediyoruz. Birinci sık iğnemiz. Hemen ilmek belirleyicimi de taktım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir üst sırada bir ör bir arttır yapıyoruz. Bir tane örüyorum. Arttırma yapıyorum. iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir ör bir arttır şeklinde ilerliyoruz. üç oldu. Dördüncüyü yaptım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şu anda elimizde on sekiz ilmeğimiz var. Şimdiki sıramızda iki ör, bir, iki ör, bir arttır yapacağız.
iki ör bir arttır yaptığımızda sıra sonunda yirmi dört ilmeğimiz olacak. Şimdi biz tamamını iki ör bir arttır şeklinde yapıp geliyoruz. iki ör bir artır işlemimizi yaptık. Sıra sonunda yirmi dört ilmeğimiz oldu. Şimdiki sıramızda üç ör, bir, iki, üç ör, bir tane arttır şeklinde ilerleyeceğiz. Sıra sonunda böyle üç ör bir arttır şeklinde ilerlediğimizde sıra sonunda otuz ilmeğimiz olacak. otuz ilmeğimizi de altı sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz. altı sıra düz bir şekilde ördük geldik. Şimdiki sıramızda üç ör bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç örüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar üç ör bir azalt yaptığımızda sıra sonunda yirmi dört ilmeğimiz olacak. Bu yirmi dört ilmeğimizi de iki sıra düz bir şekilde örüp geleceğiz. Bunu tamamladıktan sonra iki sırada düz bir şekilde örüp geliyorum. iki sıra düz bir şekilde ördük geldik. Şimdiki sıramızda üç ör bir arttır yapıyoruz. bir, iki, üç ör, bir tane arttır. Sıra sonuna kadar üç ör bir arttır yapıyoruz. Sıra sonunda otuz ilmeğimiz olacak. Sıramızı tamamladık. Sıra sonunda otuz ilmeğimiz oldu. Yeni sıramızda dört ör bir artır yapıyoruz. bir, iki, üç, dört örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Sıramı bu şekilde tamamladığımda sıra sonunda otuz altı ilmeğim olacak. Şimdi ben bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramızı tamamladık geldik. Şimdiki sıramızda beş ör bir arttır yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde beş ör bir arttır şeklinde ilerliyoruz. Sıra sonunda kırk iki ilmeğimiz olacak. Sıramızı tamamladık. Sıra sonunda kırk iki ilmeğimiz oldu. Şimdi bu kırk iki ilmeğimizi beş sıra düz bir şekilde arttırma veya eksiltme yapmadan örüp geliyoruz.
beş sıramızı düz bir şekilde ördük geldik. Burada gözlerimizi takacağız. Gözlerimizi yukarıdan aşağı doğru bir, iki, üç, dört, beş, altıncı araya bir tanesini takıyorum. Yuvarlak olduğu için nereye taktığımızın bir önemi yok. altıncı araya taktım. bir, iki, üç, dört, beş. Araya altı tane ilmek bırakıyorum. yedinciye gözümü takıyorum. Şimdi ben bunun arkalarını da takıp sıkılayıp geleceğim. Gözlerimizi taktık. İçerisinde elyafla doldurduk. Yeni sıramızda beş ör bir azalt yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ilmek örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Bu işlemimizi sıra sonuna kadar tekrarlayacağız. Biz bu sıramızı tamamlayıp geliyoruz. beş ör bir azalt şeklinde sıramızı tamamladık. Sıra sonunda otuz altı ilmeğimiz oldu. Şimdi bu otuz altı ilmeğimizi bir sıra düz bir şekilde eksiltme veya artırma yapmadan bir sıra düz bir şekilde örüp geliyorum. Sıramızı tamamladık. Şimdiki sıramızda dört ör bir azalt yapacağız. bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıramı bu şekilde dört ör bir azalt, dört ör bir azalt yaparak ilerliyorum. Sıra sonunda otuz ilmeğim kalacak. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Yeni sıramızda üç ör bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç ilmek örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Sıramızı üç ör bir azalt şeklinde tamamlıyoruz. Sıra sonunda yirmi dört ilmeğimiz olacak. Yeni sıramızda bir, iki ilmek örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar iki ör bir azalt şeklinde ilerliyoruz ve sıra sonunda on sekiz ilmeğimiz kalıyor. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Yeni sıramızda bir ör bir azalt yapıyoruz. Bir örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonunda on iki ilmeğimiz olacak. İçinde elyaf doldurmayı unutmayın. Sıramızı tamamladık. Sıra sonunda on iki ilmeğimiz oldu. Şimdiki sıramızda sürekli hiç örmeden azaltma yapacağız. Bu birinci azaltmam. İkinci azaltmam. Bu şekilde azalta azalta gideceğiz ve sıra sonunda altı ilmeğimiz kalacak. Sonra ilmek kaydırma yapıp burayı kapatacak kadar ip bırakıp ipimizi kopartacağız. Burayı kapatacak kadar ipimizi bıraktık, iğnemize taktık. Şimdi bu ilmeklerin bütün ön kanatlarına içten dışarıdan içeriye doğru şu şekilde ön kanatlarına iplerimi geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bunu yedi kez yapıyoruz. Baştakinden iki kere geçmiş oluyoruz ve ipimizi şöyle çekiyoruz. Sonra bir yerden girip herhangi bir yerden çıkarak ipimizi çıkartıyoruz. İpimizin ucuna burada düğüm atıp içeriye gizliyoruz. Şimdi boynunu yapacağız. Boynumuz için yirmi bir tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Şu şekilde bu zinciri yuvarlak yapıyoruz. İlmek kaydırma, bir zincir. Şimdi bu zincirin üzerine yirmi tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane sık iğnemizi yaptık. Yukarıya ilmek kaydırma ve bir zincir. Bundan beş sıra daha, yani bunu da sayarsak toplamda altı sıra olacak. beş sıra daha bu şekilde örüp geliyoruz. beş sıra ördük. İlmek kaydırma yapıp bir zincir yapıp kafaya dikecek kadar ip bırakıp ipimizi bu şekilde çıkartıyoruz. Bu videomuzda Milu'nun boynunun ve kafasının nasıl yapıldığını öğrendik. Bize destek olmak için kanalımıza abone olarak beğeni yaparsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda kulak ve kuyruk yapımında görüşmek üzere.